Arkadaşlar bugün sizinle beraber ikisini açıyoruz. Bu arada arkadaşım da var yanımda. Ee, arkadaşlar şun, şurası niye yırtıldı dersen bunu Kore'den getirdik. Bazı yerlerde bulamadık. Kore'den getirdiğimiz için yani bayağı bir masraf yaptık. Neyse e, onlar önemli değil. Birazcık hasar görmüş, yırtılmış yani. E, sizinle beraber bunları açacağız. Hadi açmaya başlayalım. Bir de arkadaşlar şu paketsiz geldi. Buradan görünüyor. Yırtık, yırtılmış. Yırtılmış zaten ama Coca-Cola'da hiçbir şey yok. Burada yanımda arkadaşım da var. Konuşabilir. Konuşmak istemiyormuş. Neyse e, arkadaşlar biz açalım. Arkadaşım söylüyor. Arkadaşım. Arkadaşlar arkadaşım biraz Türkçe bilmiyor da. <laughs> Türkçe bilmediği için. Neyse arkadaşlar ben Stitch açacağım. Arkadaşım Coca-Cola. Açalım. İlk arkadaşım açacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biraz açmaya çalışıyor. Kameranın önünde açamadım. Burada bantlamıştık yırtılmasın diye. Açtı arkadaşım. Şu an bir yere gitti. Çekmemiş. Arkadaşlar arkadaşımın şeyine bak. Şu an açtı. <laughs> Ne çıktı diye bakmıyor şu an. İnanmıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Biraz şöyle göster. Arkadaşlar müthiş. Şimdi bence Stitch'e geçelim. Evet çıktı.
Hasar gören şey. Biz bantlamıştık hasar görmesin diye de. Tekrardan hasar görmüş. Ay. <laughs> Şunu şöyle yapmak istedim. Tırnağından çizmek istedim. Arkadaşlar iğrendim şu an. Ha.
Bir de ben seçeyim. Arkadaşım seçmek istiyorum.
İlk arkadaşım seçmek istiyormuş.
Bunu istiyorum. Bunu. Bir bunu bir de bunu istiyorum.
Arkadaşlar ben de bunu ve bunu istiyorum. Onlar evet aşırı tatlı.
Bunu.
Ama bu da tatlı. Neyse arkadaşlar açalım. Hasar görmüş. Bir dakika açalım. Ay. <laughs> Arkadaşlar bantı açılmadı. Biraz sıkıcı video mu oldu? Ha. Arkadaşlar sıkıcı değil. Yanlış anladım. Neyse. Bu arada bana e, şey yorumlarını yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ben açabilirim. Arkadaşım onları istiyormuş. Arkadaşlar burada bunun kutusu yok. Arkadaşlar aşırı güzel.